Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nether Baker. Şu anda sizlerle yeni bir Minecraft P E bölümüyle karşınızdayız. Hunger Games oynuyoruz tekrardan. Yanımda Pro Ahmet Baba var ve kardeşi Esma var. Hoş geldiniz.
Merhaba. Esma'nın sesini duyamayacağız ama yanımızda o da. Ben rotama gideceğim.
Ben direkt ortaya girdim.
Chest buldum.
Şu anda şu anda hop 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 hop.
İki demir aldım.
Ç- ç- Ah be.
Rotama gidiyorum.
Neredesin?
Şu arka tarafta
Gördüm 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 gördüm.
kılıcım da var, tamamdır. Çok güzel itemim var.
Aa, Esma'ymış lan, az daha dalıyordum.
Gelin. Astik var, ben ortaya gidelim bir. İlk ortaya gidelim. Gelin. Ortaya gitmeyelim bir dakika. Benim şey vardı zaten.
Best fake ever.
Dur dur benim şey orada bizim vardı. Do şu adamları öldürelim.
Öldürüyorum. Öldürdüm. Ben öldürdüm be.
Ha, diamond.
Ne eğiliyorsun önümde? Ne eğiliyorsun yani?
Taş koymuşsan nerede?
Sesin az geliyor Ahmet.
Cidden mi?
Ha şimdi geldi. Oha. Bir anda geldi, patladı ödüm.
Evet. <laughs> Gelin şu chestleri alalım. Hadi. Yavuz bir önceki videoda böyle sesim az gelmişti. Tamam. Bakayım bir.
Mor amcanın değil mi?
Evet.
Dağıttı orayı.
<laughs>
Girme bir daha.
Kuzenim amcamın yaptığı Minecraft'taki evi dağıtmış, onu söylüyor galiba. Evet, itiraz ediyor kuzenim. Esas Zeynep boş ver, ses çıkarma. Gelin gelin craft table'dan yapalım.
Lan.
O demir kılıcımı yaptım.
Helal. Başka demirin falan var mı? Erdem?
Ne oldu ya?
Başka demirin var mı? Yapacak.
Bak burada var demir var. Al pantolon da var. Gel al şunları. Belki chest'te de var. Esma ihtiyacın bir şey var mı? Oo demir chestplate alın şu onları.
Alıyorum, geldim geldim geldim.
Oo full iron'lık şeyler var bak. Gel Esma sen mi alacaksın? Sen alma. Yavuz al. Yavuz al şunu.
Aldım.
O chest'te, o chest'te de çok güzel şey vardı Esma, neyse. Al sen onları.
Bakayım şu chest'te ne var.
Bana bir iron kafalık lazım.
Oo, diamond, diamond şey yapacağım. Steel olan var mı?
Ben.
Heh. Ver steel, sana demir kılıç atayım. <laughs> Şu chest'i koyalım.
Lan çıkamıyorum şuradan.
Ay. O chest'i alsana. Ben aldım o chest'i de.
Attım ben stick.
Koysana oraya stick.
Stick koydum.
Aldım. Demir chestplate aldım mı oradan?
Aldım.
Pantolon da bıraktım oraya. Demir pantolon. Üstümde hiçbir şey yok şu an, o yüzden söylüyorum. Dur sana o chest'e şeye bakış bırakacağım. Demir kılıç.
Şu an benim üstümde bir şey yok mu?
Yok. Al demir kılıcı koydum oraya.
Nasıl yok ya? Ana hiçbir şey yokmuş. Tamam giydim.
Demir kılıcı koydum. Oradaki chestplate'leri falan al.
Giydim ben zaten. Aldım. Oha.
Mesela sen mi aldın yoksa o mu aldı?
Kendi kendine vurdu ya. Ben aldım. Esma'ya yanlışlıkla kendi kendine vurdu oyun.
Tamam. Esma yanlışlıkla vurmuş oyun. Sıkıntı yok. Bak bana.
Bana bir kafalık.
Benim ayakkabım yok ya.
Oha Esma full iron olmuş.
Gelin şuradan devam edelim rotama. Burası çok güzel ya. Üç kişiyi birden full iron yapabilecek kadar bir şey var. Evet Esma söyledi videoda daha demin full iron olduğunu.
Lan çıkamıyorum. Aga ben bunlardan nefret ediyorum. Sesin az geliyor.
Şimdi
Heh şimdi oldu.
bağırmıyorum ya. Bağırayım mı? Bağırayım mı?
Şimdi aa chestler yenilenmiş. Geri mi dönsek?
Yok yok şuradan devam edelim. Benim rotada güzel şeyler var.
Oha fall damage'den öleceğim lan.
Yemek yesene abi. Dur ben, ben de yemek yememişim ya.
Yiyorum.
Orada crafting table var resmen, demir kılıç yapabilirsin orada. Aa şurada da var. Bir dakika, gideceğimiz yerde de var. Gelin.
Lan bunlardan yemin ederim nefret ediyorum ya.
Rotamın üzerinde iki tane crafting table olması çok güzel bir şey. Geldi mi?
<laughs> Bunlara çıkamıyorum ben. Heh.
Gelin işte.
Lan.
Bir tane chest var.
Oha adamda diamond kılıç var. A kafalı aldım. Çık şuradan. Ah, ben hiç haberim yok.
Saçlık var mı?
Aa, sende demir chest plate yok. Erdem. Erdem. Evet. Ulan bana güvenmiyor mu?
<laughs> Hayır, iki kişinin olması daha sağlamlaştırıyor. Dur bakayım, tekrar gideceğim.
Ya ortaya dalalım.
Şimdi? Şimdi var mı?
Bakayım. Yok. Kafalığın da yok.
<laughs> Neyse sıkıntı yok. Ben Diamond kılıçla herkesi öldürürüm. Şu chest'i alacağım. Güzel epik bir chest var şurada.
Ortaya dalsaydık iyi olurdu. Adam keserdik biraz ya.
Aa demir. Aa, tabii geldi. Chestplate'im de zincir oldu bir anda. Gördün mü?
Oha.
Baksanıza üstüme. Üstüme baksanıza. Yavuz bak buradayım ben.
Zen- zincir aynen.
Tamam ortadan alırız. Gelin ortaya gidelim.
Az daha zenci diyordum.
<laughs> Sıkıntı yok kardeşim. Irk ayrımımız yok.
Dal ortaya dal ortaya dal ortaya dal dal dal.
Aa adam var, adam görüyorum.
Dal direkt. Geliyorum şu anda. Sen chest'e bak, ben adamları dalacağım.
<laughs> Hayır. Aa iki tane adam var. Bir sağ bir sol.
Aynen, ben sağdakine dalıyorum, sen soldakine bak.
İki kişi.
Aha, biri ortada.
Hayır, ikimiz de sağdakine de var. O chestplate var. Vur ona vur vur.
Hadi. Öldürdüm. Sen öldürmüşsün ya. Sen öldürmüşsün Erdem. Şansa bala.
O chest'e koysana. Chestplate koy, chestplate.
Tamam koyuyorum. O üç tane demirim var. Şunu koy, şunu, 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 şunu. Şunu, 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 şunu.
Kaç chestplate?
Bir dakika, chestplate yok bende de.
Demir, demir kime düştü chestplate?
Chestplate bende değil.
Aa benim chestplate'im olmayacak. Neyse bir şey olmaz. Size feda olsun. Mesela sen de chestplate var. Adam geliyor arkadan.
Anam bana dalıyor.
Olmayacak.
Bana dalıyor şu an. Abi. Abi öleceğim. Öleceğim. Öldüm. Öldüm. Ölmemem lazım. Yemek.
Pastayı pastayı. Adamı öldürüyorum.
Pasta. Pasta hadi. Hadi lan.
Ben sana
Ekran kararıp duruyor ya. Adam hack ya. Of.
öldürdün mü?
Hayır.
Dur pasta yiyeceğim.
Ya şerefsizler ya.
Adam vuruyor çok kötü.
Harbi vuruyor ya. Uf.
Abi gel vur işte, gel gel. Adam adam gibi gel aşağı. Gel aşağı adam gibi.
Bu mu gelecek oğlum? Adam değil ki. Lan bunu atması lazım şimdi oyunun ya.
Ama
Oyun niye atmıyor bunları?
abi adam bana çok kötü vuruyor. Oo, çok az canım kaldı. Vur şuna, bana vuruyor. Oo, iki buçuk üç canım var.
Adam nasıl oradan vurabiliyor ya?
Aynen ben adam.
Bizim de onu vurmamız lazım şu an. Ya şerefsiz ya. Tövbe, ağzımı açtırıyor bana.
E gel ya, sıkıntı. Gel lan.
Yemiyor oğlum, işte timiz ya.
Of.
Gel buraya. Gel buraya lan.
Can çok.
Vurdu bana. Küfür edeceğim şimdi var ya.
Aa, bir buçuk can öldüm ya.
Senin itemler bana geldi Erdem. Bak bak. Aa, lava düştüm ya. Erdem sesin gelmiyor.
Öldür Esma.
Erdem sesin gelmiyor.
Neden sesim geldi?
Ah şimdi geldi. Oha lan, niye öyle bir, bir anda geliyor? Neyse hadi videoyu bitirelim.
Hani alamadık ama ya. Sildim ben bu videoyu.
Aynen. <clears throat> Silmeye gerek yok oğlum, ne olacak? Ee, evet arkadaşlar, bu videonun da aynen bu videonun da sonuna geliyoruz. Gördüğünüz gibi hack, olma, hack olmasaydı orada yenmiştik.
Üçlü
Ee, üç tutum olarak yenmiştik aynen. Bu Lifeboat'tan nefret ediyorum şu anda. Full Hunger Games Lifeboat'tan oynuyoruz ama başka seçeneğimiz yok. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldiğimizi söylemiştim. Çok konuştum. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bak bunu demeyi unutmuşum. Bak o kadar şey söylüyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bu videoya böyle bir e, on beş yirmi like gelirse çok seviniriz. Ta otuz, otuz, hadi otuz ya yetmiş var.
otuz like istiyoruz, otuz. Olmaz.
otuz like'ımız yok işte. Sorun orada. Neyse arkadaşlar.
Da bayağı.
A, izleme, izlenme fazla, evet. Like yok. Arkadaşlar bu videoyu e, beğenin. Böyle güzel güzel biz de çekelim. Daha fazla çekelim. Şu an bu beşinci mi dördüncü mü ne Hunger Games videosu oldu. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.